Hadi hadi. Oğlum ekmekle ye, ekmekle hadi.
Ekmeği ekmekle mi yiyeyim baba?
Ne güzel yapmışlar baksana. Yeşil yeşil şimdi böyle yapıyorlar. Fıstık bu kutular içine nerede?
Anne küf o küf.
Ama!
Hayvan yemlerini getiriyor ya babam eve yiyelim diye.
Evet.
Ya alış artık buna.
Bayılırım küfe ya.
Ay bayıl da ayılma Emin. Bayıl da ayılma adam. Allah'ım Antarktika kadar uzağım bir etli yemeğe gerçekten ya. Ben, ben artık, ya bak çok bir şey istemiyorum ha. Ben artık kardeşim dibinde bana da bırakır mısın demeden yaşamak istiyorum. Elimi cebime attığımda bir cebim olsun istiyorum.
Ama
Üstü kalsın demek istiyorum. Lan çok şey mi istiyorum arkadaş?
ya kuzum, yemekler karnımızı, mutluluk kalbimizi doyurur kuzum benim.
Anne bırak fakir edebiyatını. Ben bu evde farenin önündeki kaşar peynirini çaldım geçen gün. Bu evde yaşayan, bu eve, bu eve dadanan farenin önüne kurulan kapanın üstündeki kaşar peynirini çaldım. Bak parmağım sıkıştı gitti. Ve daha trajiği söyleyeyim. Fare terk etti bu evi.
Gitti mi?
Gitti ve giderken de bana böyle acıyarak baktı, böyle baktı. Böyle yaptı ya, küçük ellerini böyle yaptı fare.
Ne güzel yapıyor.
Ya!